Savunma sanayi ve güvenlik sektörü gün geçtikçe gelişmeye ve dönüşmeye devam ederken tehlike arz eden durumlar da teknolojiye göre şekilleniyor. Önceleri yalnızca havadan ve karadan alınacak aksiyonlarla sabotaj eylemleri düzenleniyordu. Ancak günümüzde asimetrik tehditlerin su altından uygulayacakları aksiyonlar için ele alınacak güvenlik konuları da önem arz etmeye başladı. Kıyı kesiminde yer alan ticari tesisler, rafineriler, konsolosluklar, üsler, önemli limanlar, VIP lokasyon koyları ve aynı zamanda denize kıyısı bulunan ülkeler, askeri gemiler, lüks yatlar gibi katma değeri yüksek alanların her an tehlikeye açık olması sebebiyle yalnızca karada değil, deniz altında da bir savunma sistemine ihtiyaç doğmuştur. Çünkü su altı benzersiz ve kendine has gereksinimlere sahiptir. Hali hazırda geliştirdiğimiz yenilikçi çözümlerle ülkemizin güvenlik ihtiyacını tüm gücümüzle karşılarken su altından gelebilecek tehditler için de çalışmalar gerçekleştirmeyi unutmadık. Koç Savunma olarak tüm sualtı tehditlerini sıfıra yakınsayacak olan ilk yerli ve milli dalgıç tespit sonarı ile karşınızdayız. Dalgıç tespit sonarı, sabotaj faaliyetlerine karşı her an tetikte olup, tehdit oluşturan durumları tespit ettikten sonra izleme ve sınıflandırma işlemlerini yapan yüksek frekanslı sonar uygulamasıdır. Bu uygulama sayesinde su altında önceden görülmesi mümkün olmayan tehlikeler duyulabilir ve gerekli önlemler alınabilir. Sonar uygulaması 210 desibel kaynak seviyesi, 800 metrelik dalgıç tespit menzili gibi özellikleri ve yüksek tarama gücü sayesinde hedefi deniz şartlarına bağlı olarak en uzak mesafeden dahi otomatik olarak tespit ediyor. Aynı zamanda verilerin kaydedilip oynatılabilmesine imkan tanıyor ve farklı açısal gösterim araçlarıyla operatöre karar desteği veriyor. Dalgıç tespit sonarı, diğer savunma sistemlerinin aksine sadece otomatik tespitle kalmıyor, aynı zamanda ihtiyaç duyulan bilgiyi konsol arayüzü üzerinden vererek risk oluşumunu hızlı ve etkin bir şekilde engelliyor. Yüksek teknoloji ve yazılım kullanılarak hayata geçirilen uygulama, kartlar, boardlar ve çeşitli algoritmalar içeren gömülü sistemlerle patlamaya dayanıklı olarak üretilebildiği gibi, ilgili sahada yaptığımız yerinde inceleme sayesinde müşterilerimizin ihtiyaçlarına göre de uyarlanabiliyor. Yerli üretimimiz sayesinde ambargo uygulamasının önüne geçerek hiçbir ülkenin lisansına ihtiyaç duymuyor ve dalgıç tespit sonarını kompakt bir şekilde sunarak olası bir yasal düzenlemenin de tedbirini almış bulunuyoruz.
Koç Savunma olarak ilk yerli ve milli dalgıç tespit sonarımızla kesintisiz olarak hizmet vermenin gururuyla günümüz teknoloji dünyasından edindiğimiz bilgiler ışığında kendimizi yenilemeye ve geliştirmeye devam ediyoruz.